Başkanımızın çalışmalarını gayet iyi, olumlu buluyoruz. Böyle zamanlarda bizlere destek olduğu için saygı duyuyoruz, teşekkür ediyoruz kendilerine.
Çok teşekkür ederiz başkanımıza. Bu zor günlerimizde bizi desteklediği için, bizim yanımızda olduğu için ona Allah razı olsun diliyoruz. Her zaman esnafın yanında, her zaman yanımızda hissediyoruz başkanımızı. Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olsunlar, teşekkür ediyoruz yani. Bu ikinci yardım. Çok sağ olun başkanım.
Akhisar Belediye'mizde belediye başkanımızın hizmetleri her şekilde sadece esnafa değil, çocuklar olsun, sosyal yardımlar olsun, her şey üzerinde çok güzel bir destekleri var. Çok teşekkür ederim her şey için. Başka diyecek kelime bulamıyorum.
Sevgili Besim Dutlulu'ya, belediye başkanımıza bu zor günlerde bizim yanımızda olduğu için kendisine çok teşekkür ederiz. Başarıların devamını dileriz.
Belediye başkanımıza çok teşekkür ederiz. Çok memnunuz. Allah razı olsun. Başkanımızı her zaman halkın içinde görüyoruz, gurur duyuyoruz, seviyoruz, mutluyuz.